Kuki, masallar diyarına adım attı. Burası renkli kelebekler, konuşan ağaçlar ve sihirli bir atmosferle doluydu. Ancak bir sorun vardı. Kırmızı pelerinli kızın hikayesi yarım kalmıştı.
Vay canına. Burası inanılmaz bir yer. Ama kırmızı pelerinli kız nerede?
Kuki, yolunu bulmak için konuşan ağaçlardan yardım istedi. Ağaçlar, kırmızı pelerinli kızın hikayesini tamamlamak için bir dizi zorlu görevi yerine getirmesi gerektiğini söyledi.
Eğer kırmızı pelerinli kızın hikayesini tamamlamak istiyorsan cesur olmalısın. İlk görev, sihirli ormanın ötesindeki gizli köprüyü geçmek.
Kuki, gizli köprüye doğru ilerledi. Ancak köprüyü geçmek o kadar da kolay değildi. Köprünün üzerinde sihirli engeller vardı.
Bu köprü çok yüksek ama cesur olmalıyım. Kırmızı pelerinli kızın hikayesini tamamlamalıyım.
Kuki, köprüyü geçerken sihirli engellerle karşılaştı. Dengede durmak ve engelleri aşmak için tüm cesaretini topladı.
İşte başlıyoruz. Dengede kalmalıyım.
Tüm engelleri aştı ve köprüyü başarıyla geçti. Artık bir sonraki göreve hazırdı.
Başardım. Acaba şimdi sırada ne var?
Kuki, ağacın altında kırmızı pelerinli kızın pelerinini buldu. Bu, onun hikayesini tamamlamak için ilk ipucuydu.
Bu pelerin, kırmızı pelerinli kızın olmalı. Onu bulmaya bir adım daha yaklaştım.
Kuki, sihirli ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Orman, konuşan hayvanlar ve sihirli ışıklarla doluydu. Ancak kırmızı pelerinli kızın izini bulmak kolay olmayacaktı.
Bu orman çok gizemli. Acaba kırmızı pelerinli kızı nerede bulabilirim?
Kuki, konuşan tavşanlarla karşılaştı. Tavşanlar, kırmızı pelerinli kızın izini bulması için ona bir ipucu verdiler.
Eğer kırmızı pelerinli kızı bulmak istiyorsan, gizemli ışığı takip etmelisin.
Kuki, gizemli ışığı takip etmeye başladı. Işık, onu ormanın daha da derinlerine götürüyordu. Ancak yol üzerinde bir engel vardı. Dev bir örümcek ağı.
Acaba bu ışık beni nereye götürecek? Umarım kırmızı pelerinli kıza yaklaşıyorumdur.
Dev örümcek ağını geçmek için akıllıca bir plan yapması gerekiyordu.
Bu örümcek ağını nasıl geçebilirim? Belki de etrafta bir çözüm vardır.
Kuki, yerde bulduğu bir dalı kullanarak örümcek ağını itmeye başladı. Yavaşça ve dikkatlice bir yol açtı.
İşte böyle. Şimdi geçebilirim.
Kuki, gizemli ışığın kaynağına ulaştı. Işık, bir mağaranın girişinde parlıyordu. Mağaranın içinde kırmızı pelerinli kızın izini bulabileceğini düşündü.
Bu mağara çok gizemli. Acaba içinde ne var?
Kuki, mağaranın girişinde durdu. İçerisi, parlayan taşlarla aydınlanıyordu. Ancak mağaranın derinliklerinde ne olduğunu bilmiyordu.
Kuki, mağaranın içinde ilerlerken duvarlarda parlayan taşları fark etti. Taşlar, eski yazıtlarla doluydu ve bir şeyler anlatıyor gibiydi.
Bu taşlar çok ilginç. Acaba bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorlar?
Kuki, yazıtları dikkatlice inceledi. Yazıtlar, mağaranın derinliklerinde bir hazine olduğunu ve bu hazinenin kırmızı pelerinli kızın hikayesini tamamlamak için gerekli olduğunu söylüyordu.
Bu yazıtlar bir hazineden bahsediyor. Belki de bu hazine, kırmızı pelerinli kızın hikayesini tamamlamak için gerekli olabilir.
Kuki, mağaranın derinliklerine doğru ilerledi. Geçit daraldıkça etraf daha da gizemli bir hal alıyordu.
Bu geçit çok dar. Ama pes etmemeliyim. Hazineyi bulmalıyım.
Kuki, mağaranın derinliklerinde bir hazine odasına ulaştı. Odada altın bir sandık ve etrafında parlayan taşlar vardı.
İşte hazine. Acaba içinde ne var?
Kuki, sandığı açtı ve içinden parlayan bir sayfa çıktı. Sayfa, kırmızı pelerinli kızın hikayesinin eksik kısmını içeriyordu.
İşte buldum. Kırmızı pelerinli kızın hikayesini tamamlamak için gereken sayfa.
Kuki, kırmızı pelerinli kızı bulmak için ormanda ilerlemeye devam etti. Elindeki parlayan sayfa, onu doğru yöne götürüyordu.
Bu sayfa bana yol gösteriyor. Sanırım kırmızı pelerinli kızı bulmaya çok yakınım.
Kuki, konuşan kuşlarla karşılaştı. Kuşlar, kırmızı pelerinli kızın yakınlarda olduğunu söylediler.
Kırmızı pelerinli kız şuradaki çalılıkların arkasında olabilir. Ama dikkatli ol, orada kurt da var.
Kuki, çalılıkların arasından geçti ve kırmızı bir pelerin parıltısı gördü. Ancak pelerinin yanında kurt da vardı.
İşte orada. Ama kurt da var. Acaba ne yapmalıyım?
Kuki, kurtla karşı karşıya geldi. Kurt, kırmızı pelerinli kızın pelerinini koruyor gibiydi. Kuki, kurdun inini buldu. Kurdun ini, karanlık ve gizemli görünüyordu. İçeri girmek için cesaretini topladı.
Burada olmalı. Kurt, kırmızı pelerinli kızın hikayesini tamamlamama engel oluyor. Onunla konuşmalıyım.
Kuki, kurtla konuştu ve ona amacını anlattı. Kurt, Kuki'nin samimiyetine inandı ve sakinleşti.
Ben sadece hikayeyi tamamlamak istiyorum. Bunun için seninle anlaşabilir miyiz?
Kurt, Kuki'ye pelerini uzattı. Kuki, kurdun yardımıyla hikayeyi tamamlamaya bir adım daha yaklaştı.
Teşekkür ederim. Bu pelerin, hikayeyi tamamlamak için çok önemli.
Kuki ve kurt, mağaranın dışına çıktılar. Kurt, Kuki'ye dostça davranıyordu ve ona yardım etmeye karar verdi.
Artık seninle arkadaşız. Hikayeyi tamamlamak için bana yardım eder misin?
Kuki ve kurt, kırmızı pelerinli kızı bulmak için ormanda ilerlemeye başladılar. Artık hikayeyi tamamlamak için her şey hazırdı.
Hadi gidelim. Kırmızı pelerinli kızı bulmalıyız.
Kuki ve kurt, kırmızı pelerinli kızın evine ulaştı. Kuki, heyecanla kapıyı çaldı.
İşte burada. Kırmızı pelerinli kızı buldum.
Kırmızı pelerinli kız kapıyı açtı ve Kuki'ye gülümsedi. Kuki, pelerini ona uzattı. Kuki, kırmızı pelerinli kız ve kurt birlikte oturdu. Kuki, parlayan sayfayı yerine yerleştirdi ve hikaye tamamlandı.
Yaşasın. Hikaye tamamlandı.
MasallarDiyarı, hikayenin tamamlanmasıyla yeniden canlandı. Her şey eski güzelliğine kavuştu.
Artık her şey yolunda. Teşekkürler Kuki.
Kuki, yeni arkadaşlarıyla vedalaştı ve kitapların dünyasına geri dönmeye hazırlandı.
Görüşürüz. Başka maceralarda buluşmak üzere.
Kuki, kitapların dünyasına geri döndü. Artık kitapların sihrini daha iyi anlıyordu.
Kitaplar gerçekten sihirli. Bir sonraki maceraya hazırım.